Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Türk müziğinin süperstarı 77 yaşındaki Ajda Pekkan yine gündem yaratacak açıklamalar yaptı. Süperstar Ajda Pekkan konuk olduğu canlı yayında yıllar sonra çocuk itirafında bulundu. Pekkan 6 kez hamile kaldığını ancak sektörde ayakta kalabilmek için çocuk yapmaya hiç cesaret edemediğini açıkladı. 6 tane çocuk aldırmış. 6, 6, 1, 2 değil.
Daha boynuma.
Vallahi. Niye mini mini Pekkanlar olurdu şöyle? Mini mini.
Ne?
Acaba babaları kim? Ayşe Aslanpay 6 aydır aşk yaşadığı oyuncu Batuhan Karacakaya'dan şiddet gördüğünü ileri sürerek şikayetçi olmuştu. Aslanpay'a şiddet uyguladığını kabul ettiği bir videosu da ortaya çıkan Batuhan Karacakaya yaptığı açıklamada asıl mağdurun kendisi olduğunu ve darp edildiğini söylemişti. Kısa sürede magazin gündemine oturan Batuhan'a Survivor'daki arkadaşları Atakan Işıktutan ve Yasin Obuz'dan destek geldi. Bir süredir şarkıcı İrem Derici ile yaşadığı aşkla gündeme gelen Atakan Işıktutan Instagram hesabından yaptığı paylaşımda "Erkeğe şiddet, kardeşim büyük geçmiş olsun, arkandayız. Ama adalet de arkanda olsun tüm erkeklerin" dedi. Yasin Obuz ise erkeğe şiddete hayır, şimdiki zamane kurnaz kızları erkeklere şiddet şantajı yapıyor ifadelerini kullandı. İkilinin paylaşımını gören birçok kullanıcı etimle kemiğimle nefret ettim yorumunu yaptı. Tepkilerin büyümesiyle Obuz ve Işıktutan da paylaşımları sildi. Survivor 2023'ün dün akşam yayınlanan iletişim oyununda kaybeden Ertuğ yanından geçen Asena'nın karnına vurdu. Bir anlık refleksle vurduğunu söyleyen Ertuğ Asena'dan özür dilerken görüntüler tepki çekti. Sıkı bir Survivor izleyicisi olan Demet Akalın ise Acun Ilıcalı'ya seslendi. Asena'nın daha önce Merve'nin saçını çektiği için 6 ödül cezası aldığını hatırlatan Akalın, saçını çekti diye kıza 6 ödül ceza verdiniz. Karın boşluğuna vuruyor kızın. Yani ne güzel dünya. Oh, Acun Ilıcalı diskalifiye. Yeter bu çocuğun yaptıkları dedi. Demet'e bak Demet'e.
Gündemde kalmaca. Lan
Bence de ya gündemde kalmaca böyle.
Lan git evinde bir Türkçe dersi al.
Ayrıca Acun da görmüyor mu yani onları yayınlayana kadar, yani biliyordur adam ne yapacağını.
Lan git evinde bir Türkçe dersi al be. O kadar param var be.
Özel hayatıyla sık sık gündeme gelen Mehmet Ali Erbil, 2005-2011 yılları arasında Tuğba Coşkun ile evlilik yapmış ve bu evliliğinden Ali Sadi adını verdikleri bir oğlu olmuştu. Babasının aksine hayatı kameralardan uzak yaşayan Sadi'nin son hali ise merak edildi. Tuğba Coşkun'un yaşam koçu kardeşi Şeyda Coşkun, Instagram hesabından 17 yaşındaki yeğeni Ali Sadi ile bir fotoğrafını paylaşarak "Delikanlım, sen bu üç kadının hayatına ışık oldun. Fark ettim ki hiç resmimiz yokmuş. İlk tarifsiz sevgim notunu düştü." Coşkun'un paylaşımıyla gündem olan Sadi'nin ise son hali babasının gençliğine benzetildi. İnşallah huyun benzemez.
Muazzez Ersoy torunu Emir ile birlikte önceki gün alışveriş yaparken görüntülendi. Bodrum'daki yazlığına ev eşyası bakmaya geldiğini söyleyen Muazzez Ersoy, ayaküstü muhabirlerin sorularını yanıtladı. Ersoy, müzisyen dostu Selami Şahin'in yoldan geçen kadınları taciz ettiği iddiaları hakkında şaka yaptığını düşündüm. Çünkü Selami çok espritüel, şaka yapmayı seven bir insan. Hayat dolu biri. Ne zaman karşılaşsak muza ne haber der. Kişilik yapısında hep espri vardır. O şekilde yorumladım. Tabii herkesin yorumu farklı. Bir şey diyemiyorum ifadelerini kullandı. Arkadaşını da bu kadar savunmazsın be Muazzez ablacığım. <clears throat>
Kendisine de şey yaptı.
Şaka diyor ki espritüel, şakayla yapıyor.
Adam bize geçelim diyoruz. Bunun şakası mı olur?
Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.